Merhaba, Reis Mutfağa hoş geldiniz. Yıllardır Anadolu'nun bereketini sofralarınıza taşıyan Reis, şimdi de glutensiz unlarıyla sofralarınıza nefis lezzetler katmaya geliyor. Bugün sizlere karabuğday unundan glutensiz, sağlıklı bir ekmek yapacağız birlikte. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir yemek kaşığı karnıyarık otu tozu, yeteri kadar susam, bir paket maya, bir tatlı kaşığı şeker, yeteri kadar da çörek otu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, aynı zamanda iki su bardağı da karabuğday unu. Öncelikle suyumu ve mayayı aktif etmek için kalıba alıyorum. Şekeri atıyorum ki mayayı aktif etmesi için. Şekeri erittikten sonra mayayı ekliyorum. bir iki üç dakika maya aktif olduktan sonra büyük kalıba alıp sonrasında karabuğday ununu ekleyerek sürecime devam ediyorum. Yaklaşık olarak iki su bardağı karabuğday unu. Maya aktifleşmeye başladı. Zeytinyağımı ekliyorum. İki ayrı kapta karışımları birleştirip sonrasında bunları birleştireceğiz. Karnıyarık otu tozumu koyuyorum. Tuzumu ekliyorum. Sonrasında maya aktif olduğunu gördüğümde suyumu ekliyorum. İçine döktüğüm un tamamen pütürlüğü gidene kadar iyice karıştırıyorum. Çünkü burada önemli olan unun ve diğer ürünlerin birbiriyle homojen olması. Kıvamı bu şekilde olacak. Yaklaşık olarak otuz dakika mayalanması için bunu kenara alıyorum. otuz dakika mayalandırdıktan sonra hamurumu kontrol ediyorum. Gayet glutensiz bir hamura göre çok iyi kabarmış ve mayalanmış. Yaklaşık bir on beş dakika kadar da burada mayalanmasını istiyorum. Pişirmeye gönderiyorum. Mis gibi kokan karabuğday ekmeğimiz hazır. Sizler de bu lezzetli tarifi evlerinizde yapabilirsiniz. Reis olsun, afiyet olsun.